Buraya Emir. Aa, anneciğim. Ne yapmış abiyle Rüya buraya? Efe, Rüya gelin buraya. Ay ne yapmışlar? Efe, Rüya. Ay bak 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 kırdı Emir hep. Alın alın. Eyvah eyvah. Anneciğim yapma. Rüya. Rüya niye bayıldın? Efe sen niye bayıldın? Çabuk kalkın. İkinize de sormam gereken şeyler var. Kalkın bakalım.
Gıdıklar, Emir gıdıkladı beni.
Efe çabuk gel sen de buraya.
Anne bunları koyamadık. Koymaya çalıştık ama koyamadık.
Şimdi Efe senden bir isteğim var. Kardeşini önce ağla.
Anne ben komutanım.
Kardeşini ağlatmadan önce bir içeri götür.
Tamamdır.
Seni burada bekliyoruz. Kardeşini ağlatma. Ağlatma. Heh, götür. Ağlatmadan eline bir şey ver götür. Mesela bir şey bul.
Ayağım.
Bir şey bulalım. Emir'in seveceği bir şey.
Ketçap.
Ketçap. Ver bakalım dene.
Balon.
Tamam. Onu istemedi. Efe onu istemedi. Başka? Efe bak. Şunu ver.
Kamyon.
Bakalım. Kamyonu ver. Emir'e kamyonu ver.
Emir kamyon.
Emir bak abi ne veriyor. Tamam şimdi çıkarmaya çalış.
Bir tane daha vardı.
Çıkar çıkar çıkar.
Diğerleri nerede?
Çıkar Efe. Çıkar onu çıkar çıkar. Aferin oğlum. Heh, kapıyı kapat. Yavaşça kapat annem kapıyı. Kapıyı yavaşça kapat. Tamam şimdi ikinize de sormam gereken şeyler var çocuklar.
Anne bunları bir koy, kapaklarını koyamadık.
Anneciğim. Aa Efe. Sonra da ama şunu. Efe burayı dağıtmışsınız.
Makyaj yapıyordum Rüya'ya.
Buraları.
Ben bitirdim.
Bak. Aa, bakayım Rüya. Bakayım teyzeciğim. Aferin bak Rüya ne kadar güzel toplamış. Bunların yeri neresi Rüya?
Ben onları
Nerede nerede nerede?
şuraya koyayım.
Tamam koy bakalım oraya. Rüya onları kaldırdı oraya. İşte bu süper oldu.
Şimdi ben
Aa Rüya parfüm. Parfümün kaldı.
onu da
Onu da Rüya oraya koydu. Tamam.
ben tokasını kapak!
Kapağı mı? Hemen kapağını bulmamız lazım.
Onu kaybetti.
Parfüm.
Orada yatakta.
Hani? Hani?
Orada.
Heh, gördüm tamam tamam. En önemli şeyi unutuyorduk neredeyse. Tamam kapağını kapat.
Aa, parfüm koktu. Bir fikir buldum.
İşte bu süper oldu.
Buraları toplayalım. Benim arabam var. Rüyada kendine bir araba bulsun.
Tamam.
Beraber araba oyunu oynayalım.
Tamam o zaman. Sen ona bineceksin.
Başka?
Rüya da ata mı binecek?
Ya ama bu oynamıyor ki.
Şöyle yaparsın ya.
Evet, o oynamıyor. O zaman tamam, araba oyunu vazgeçelim. Ben biraz düşüneyim mi? Bekleyin, ben biraz düşüneyim.
Buldum, ben de oynayabiliriz.
Efe, bu evin hali ne böyle? Her yeri dağıtmışsınız. Niye böyle dağıttınız? Ne istiyorsun sen yine? Ha? Atını istiyorsun. Dur bekle getireyim. Heh, yürü. Getirelim. Dur sen taşıyamazsın. Dur. Çekil bakalım. Bin bakalım. Yok öyle binemezsin. Öyle binilmez. Minik bebek. Heh, üstüne otur. Sallan bakalım. Aa, uyudu. Ay düştü. Bebek düştü. Anneciğim. Seni bindirelim mi? Bak bak bak. Geldi bak, yanına geldi bak. Hem emzik istiyor. Dur dur vereyim. Vurma kardeşine, vurma Efe. Aldın mı? Heh, emziğini aldı. Uyuyor. Gördün mü, uyudu. Abi aslında bugün bebek olmak istemiş Emir. Bakalım nerede abi? Ay Efe. Aa buradaymış. Efe. Efe. Ay gene mim mim diyor. Acaba ne istiyor bu çocuk ya? Aa buldum, siz dondurma istiyorsunuz. Dondurma getireyim ben size, getireyim mi Emir? Efe'ye getir. Aa Efe. Efe nereye gittin? Ay gel Efe buraya, nereye gidiyorsun Efe? Aa Efe. Efe gel buraya anneciğim. Buraya anneciğim, nereye gidiyorsun Efe? Bekle tamam, sen dondurma istedin. Bekle vereceğim ben sana. Heh, Efe. Aa Efe. Ay kayboldu Efe. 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 Efe nerede? Emir dondurmaları Aa, burada mısın? Efe dondurmaları getirdim, gel. Bak bir sürü, baksana Milka dondurma, hem de neyli biliyor musun Efe? Çilekli. İstemedin. Peki bunu versem sütlü kornet. Bunu da istemedin. Sütlü dondurma. Aa sevdi Efe. Emir'e de verelim mi? Acaba sen açsan da Emir'e tattırsak olur mu? Üşüdün mü? Ben şu dondurmaları götürüp geliyorum hemen, bekle. Hemen açacağım, bekle şunu götüreyim. Hemen götüreyim bunu. Geldim, açacağım şimdi onu. Ne oldu, niye kızdın Efe? Emir'e niye kızdın?
Beni bana doğru geliyor, almaya çalışıyor.
Ama o da iyisin. İkiniz de bebeksiniz ya bugün. Ver bakalım, açalım şunu. Al bakalım, açtım. Çıkar bakalım dondurmanı.
Efe, paylaşmak çok güzel bir şey anneciğim. Paylaşmayacaksın mı? Açamadın mı? Getir bakalım. Tut bakalım, tut düşmesin. Alttan alttan tutacaksın. Açtık. Bak bakalım tadını sevecek mi? Üşüdün mü? Aa, Emir düştü. Ay, sevdi mi Emir? Güzel mi? Sen sevdin mi tadını? Bir de Emir'e tattırayım mı Efe?
Hadi.
Tatsın o da. O da tatsın abisi.
O da dondu.
Güzel mi anneciğim? Sen de sevdin mi? Güzel mi? Aa, sevmedin mi Efe?
Mim istemiyor.
Ama senin için getirmiştim. Efe, aa, Efe istemedi. Emir gel sana vereyim biraz. Gel.
Mim istiyor.
Ay.
Mim istemiyor. Mim istiyor.
İste. Ay peki.
Mim istemiyor.
Alayım.
Mim istiyor.
Aa, alayım.
Mim istiyor, kaçıyor.
Gel buraya. Kaçma, dondurmayla üstüne damlatacaksın. Efe buraya gel. Aa, uyurken dondurma yiyor. Gel küçük bebek. Ay korktum. Gel buraya. Efe. Efe. Yeter mi anneciğim? Çok mu yedim? Bebeksin ya sen artık. Üşürsün. Aferin yeme tamam mı? Hadi. Efe, hani sen şu an bebeksin ama hani sen büyükken biz bir şey öğrenmiştik. Dondurma yediğimizde ne yapacaktık?
Şu.
Şu, evet. Yürü emekliye emekliye git bakalım küçük bebek, ılık su iç hemen sen. Yürü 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 yürü. Ay, rengarenk şekerlerim var. Rengarenk şekerlerim var. Acaba Emir'e versem mi vermesem mi? Acaba Emir'e versem mi vermesem mi? Versem mi? Ay çok üzüldü. Ay Efe getir o şekeri buraya. Anneciğim getir. Aa, abi şekerini aldı. Neyse tamam başka vereceğim başka dur. Bu sefer de sana pembe vereyim. Ah Efe ama onu da aldın anneciğim ya. Aa, abi bunu da aldı. Dur dur Efe, Efe kardeşine de vereceğim anneciğim.
Ben alacağım.
Anneciğim bir durur musun? Ay Efe. Aa. Efe. Ama kan. Efe ver. Efe şekeri ver. Efe şekeri ver anneciğim. Şekeri ver Efe. Efe o zaman tamam dur bir dakika. Kardeş payı yapalım mı?
Tamam.
Bak çok üzüldü annem. Gel tamam ver bana bir dakika.
Dur dur dur, bir bana bir bırak bir şey.
Bir dakika bana ver. Hayır bir dakika bana ver bir. Bir dakika bana ver. Bak şimdi Efe. Bak 1, 2, 3 sana. Tamam mı?
Ben de benim daha iyi bir fikrim var.
Ne senin fikrin?
Bak şöyle.
Ne?
Oo, Emir inanmıyorum abi. Bütün şekerleri sana verdi ama olmaz. Hayır, kardeş payı. Kardeş payı yapacağım.
Ne olacak? Beraber yiyeceğiz.
Anneciğim kardeş payı annem. Anneciğim bak nasıl alıyor bak. Tamam bak ama bebek Efe bir şey diyeceğim. Bir dakika beni dinle. Anneciğim bir dakika beni dinle. Aa, abisi kıyamıyor ki kardeşine. Efe, anneciğim ama bir şey söyleyebilir miyim? Anneciğim şimdi o bebek ki hepsini ağzına sürer ama. Tamam mı? O yüzden onun elini... Aa! Efe ne yaptın? Anneciğim hepsi kucağına döküldü. Aa, ay yerlere de döküldü Efe. Bak o da şaşırdı. Efe bir şey diyeceğim ama sana.
Hadi.
Şimdi bak bunları Emir'in önünden alırken çok zorlanırız. Ben çaktırmadan yavaş yavaş onun önünden alacağım, tamam mı? Çaktırmadan al onun önünden. Çaktırma annem, çaktırma. Biraz daha al Efe. Al al, hepsinden, her renkten bir tane bırak ha. Ha, bak o fark etmiyor. Al annem al, biraz daha al. Hayır anneciğim ya. <laughs> Efe ya. Ne yapacağız seninle böyle? Yerler şeker oldu. Emir'in önü şeker.
İşte abi kardeş gücü. Hadi hepsini yiyelim.
Hepsini yiyelim mi? Hayır anneciğim. Anneciğim dedim sana. Hayır Efe. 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 Oyununuz bittikten sonra buraları sen topluyorsun anneciğim. Duydun mu?
Hayır, ben ikimiz beraber toplayacağız.
Anneciğim Emir toplayamaz. Buraları sen topluyorsun.
Böyle alacağım.
Nasıl alacak?
Tutacağız.
Efe. Tamam hepsini alın o zaman. İsterseniz yiyin, isterseniz toplayın, isterseniz dağıtın. Ben karışmıyorum ama dişleriniz çürür, bunu bil. Ben karışmıyorum, sen bilirsin.
Aa, bunu unutmuşum.
Ya bu kadar şeker dişleri çürütmez mi sence?
Emir abi
Hepsinden bir tane verelim, tamam mı anneciğim?
bence 3-3 verelim.
Yok annem bak, bir tane yeşil, bir tane mor, bir tane turuncu, bir tane de pembe.
Yeşil benimki olsun.
Bak Emir'in olsun bunlar. Diğerlerini toplayalım hadi. Topla anneciğim sen de. Heh, onlarla da o zaten oyun oynayacak Efe, o bebek.
Benimki bu olsun.
Sen yeşil mi istedin? Tamam.
Bir de ben
Bir de bak kucağında var Emir'in.
bunu alıyorum.
Tamam sen o.
Birini Bırakırım, birini kahvaltıya bırakırım.
Tamam, aa bunlar senin annem. Abisi bir tane yeşil de ver ona. Bulamadın mı? Dur bakayım. Heh, şurada var, tamam. Tamam.
Bu ikisi de benim akşam yiyeceğim bunu. Ay bunu akşam kahvaltıda yiyeceğim, bunu öğlen yiyeceğim.
Aferin, çok yemeğe gerek yok. Emir de bunlarla oyun oynayacak. Bitti gitti. Ben de şu yerdekileri toplayayım. Efe bana yardım eder misin?
Hadi tamam bu.
Hadi bakalım. Topla anneciğim, topla topla topla.
Şöyle yapalım.
Ben de toplayayım. Bak şurada bir tane gördüm.
Şuraya koyayım.
Oo, süper fikir. Evet, çok mantıklı. Topla topla anne. Bakalım. Ah şurada da var. Şunları da alayım. Topladın mı?
Toplan.
Efe atom karınca gibisin, çak. Anne çocuk birliği bu. Süperdin anneciğim, teşekkür ediyorum.
Ha bu da var.
Seviyorum seni.
Ha yok bu benim.
O senin de. Haydi bakalım.